Merhaba.
Merhaba.
Nerelisin?
İzmirliyim, sen?
İzmir.
Hı hı.
En sevdiğim yer.
Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum ama.
Sen nerelisin?
Diyarbakır.
Kur'an'ıma bellidir ha.
He?
Diyorum ki Kur'an'ıma bellidir ha.
Kur'an'dan bellidir.
Yani yapabiliyorum biraz Diyarbakır şivesi.
He, bellidir.
Yani nasıl, nereden biliyorum diye sorarsan baba tarafı Diyarbakırlı benim.
Bellidir zaten.
Ama hiç orada yaşamadım. Yani bir sefer bile gitmedim.
Ben de İzmir'i çok seviyorum.
Ha, gerçekten mi?
Valla niyetim var.
Gel bir gün, gel hemşerimsin zaten. Gel bir gün misafir ol. Hani numaramı vereyim istersen misafirim olursun.
Numaranı ver.
Temiz bir çocuğa benziyor. Kaç yaşındasın bu arada?
Sen kaç yaşındasın?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Ben 24 yaşındayım.
İyiymiş.
Sen?
Vallahi hiç yaşıma bakmadım.
Senin kafanı sikeyim.
Ya o nasıl bir kelime ya? Hiç yaşıma bakmadım ne demek? Kaç yaşında olduğunu bilmiyor musun?
Yok vallahi kimliğimi elime aldığım yok.
Efendim?
Kimliğimi elime aldığım yok.
Ya of, kaç yaşındasın işte söyle, söylemeyeceksen geçiyorum. Bak bana boş yere kandırma öyle.
10 kaç yaşında?
Ya onu bilmiyorum da 29 yaşındayım.
73'lü efendim.
Sen ona bakma, yalan söylüyor.
18 falan. 17 buçuk 18.
Bir şey soracağım. Sen sporcu falan mısın? Böyle biraz kaslı gözüküyorsun da.
Yo, ben dükkandayım ya.
Ha, dükkandasın.
Biz araba falan dışarı yolluyoruz o yüzden.
Araba ne yapıyorsun arabaya?
Bizim dükkan var.
Kanka bir şey soracağım. Sen konuşmayı TRT 6'ten mi öğrendin amına koyayım?
Eyvallah abi.
Abla deme bari oğlum, hala abla diyor ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ha.
Ya abla diyor ne diyor 24 yaşında diyor.
Dükkandasın gerçekten.
Eyvallah abi dükkandayım.
Ne dükkanı?
Rent a car.
Şengüller Otomotiv. Kaskoda bir numara. Gelin kaskonuzu yenileyelim.
Rent a car.
Onu İngilizce söylüyor en azından.
Abi.
En azından onu İngilizce söyledi. Helal olsun.
Ne yapalım?
Rent a car'ın Türkçesi nedir? Söyle bakalım.
Rent a car'dır.
Tamam.
Fuck you guys, west side man. What the fuck is this man? Poor motherfuckers.
Doğrudur bak bunu bildim.
Ama harbiden de İzmir on numaradır abi.
Ya <clears throat> tamam kardeşim, ben geçiyorum. Sana hiçbir şey söylemiyorum. Seni de çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Bana koyayım git biraz.
Neden?
Abla deme bak bir daha. Abla deme sakın.
24 yaşındadır abla demem ne diyeyim?
Ay. Oğlum ben durdukça IQ'm düşüyor ya. Ben durdukça IQ'm düşüyor. Kanka ben geçiyorum, kusura bakma. Hakkını helal et. Bir öpücük at bari ablana.
Sen de.
Bir öpücük at. Bir öpücük at.
Ablanın bitti sana kurban olsun.
La bir öpücük at, o kadar sana ablalık yaptım lan, bir öpücük at bari.
Oğlum travesti travesti.
Alıcı verici. Erkeksi kadının bayansı annesi.
Geç la.
Çok şükür anladı.
Çok şükür anladı.
Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun. Amin. Bu da gelişme. Hadi görüşürüz.
Yok abi sıkıntı yok hayır.
Ha şimdi abi olduk.